Duruyor. Aa Allah, ağzım açtığım zaman böyle düşüyor. Bu ne?
Tamam aşk o şişmiş şey dolgudandır. O bazılarında şey oluyor.
Allah hiç böyle olmadıydı kız.
Ay,
Bir buçuk cc sıktı Hülya. Allah Hülya.
bir buçuk cc sadece alta mı sıktı?
Ha.
Oha Eda, ben dudak dolgusu yapayım, bir cc hem alta hem üste yetiyor. Sen nasıl bir buçuk oraya?
Ama kadın dedi ki, kadın yeni sertifika almış kocasıyla. Kadın dedi ki, gel dolgu yapalım dedi. Allah yukarı da biraz sıktı. Aşağıya dedi ki yukarısı dolgu dedi, aşağıyı dolduralım dedi böyle. Kalın olsun dedi. Abla bir buçuk ama hiç his yok abla hiç.
Ay hiç güzel yapmamış Eda, o ne?
Abla yok, acıyor acıyor yani düşüyor. Bak bu ne Hülya? Ağlayacağım Hülya.
Ay tam atlara benzemişsin. At dudaklı. At ağızlı.
Ay Hülya ben ne yapacağım?
Bilmiyorum canısı valla at ağızlı olmuşsun Eda.
Abla adı ağzı bırak, bu gider mi? Abla birisi vazelin sür diyor, birisi krem sür diyor, birisi buz koy diyor.
Tamam iner de yani yarına kadar ama yani kötü yapmış.
Allah ben salı günü çıkarttıracağım bunu.
Eda valla ağzın atlara benzemiş.
Hülya şimdi bana yardımın bu muydu Allah? Yani atlara benzedim mi dediydi Allah. Bu mu?
E tamam şey yani o ödemdir, biraz buz koy o iner.
Allah, bu...
Ay sen niye alta bir buçuk cc sıktırdın ya? Çok.
Allah sen ne diyorsun? İner diyorsun. Allah inmesin, dudağım düştü. Bak düşük düşük. Bak.
Tamam da Eda sen niye alta bir bu kadar çok sıktın?
Abla kadın dedi ki kocasıyla beraber bu işe başladılar şimdi. Yeni sertifika. Ay burası da futur futur hep ha. Kadın dedi ki aşağıyı dolduralım dedi. Ben de doldur abla dedim. Abla dedi ki sıkıyorum dedi, sık dedim. Bir buçuk cc sıktılar. Çok
Eda ben bir sadece bir cc hem yukarı hem aşağı bir buçuk cc çok.
güzel gül atıyorum. Ha. Allah ne yapacağım ben bunu?
Yarına iner ama ağzında atlara benzemiyor. Yan döndüğünde tam bir at ağızlı olmuş. Ay.
Ay ya. Ay, çok kötü oldu ya. Ağlayacağım vallahi ağlayacağım sinirden ya.
Kız yok o yarına iner iner. Erit ya da.
Salı günü e, öbür arkadaşı aradım. Onun güzellik merkezi var. E, dedi ki salı günü gel dedi, ben eriteceğim dedi ama iki gün beklememiz lazım dedi.
Ya sen şaka mısın? Sen niye bir buçuk cc alta sıktırıyorsun?
Güzel dolgun dursun diye. Ama Hülya çok kötü oldu, düşüyor abla, düşüyor, ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım.
Ya da sabah uyandığında bir bakacaksın ki dudak hiç yok, düşmüş.
Nasıl düşmüş kız?
Belki burası gider. Bu kırmızı yer.
Saftirikleşme. Dudak nereye gidecek Hülya? Yürüyüşe mi çıkacak?
Yani ne bileyim kötü oluyor. Gittikçe uzuyor. Belki sabah uyandığında.
Allah baksana.
Bir de ay Haluk teşekkür ederim. Sağ ol, teşekkürler.
Hülya durmuyor bak. Böyle kapattığım zaman bak.
Ay atlara benzemiş.
<laughs>
At da değil başka bir şey ya, bir tane hayvan. Ay Haluk çok teşekkür ederim. Sağ ol, kesene bereket. Benim canım değerli arkadaşım. Teşekkür ederim.
Ah, Allah'ım bir hediye attın kız, kurban olayım. Ay mor, ay Hülya ne yapacağım? Buz koy diyorlar, koyma diyorlar. Krem sür diyorlar, sürme diyorlar. Vazelin sür diyorlar, sürme diyorlar. Masaj yap diyorlar, öbürkü yapma diyor.
Ee, Eda'cığım şimdi öyle kalsın. O yarın e, Haluk çok teşekkür ederim. Eda basur gibi olmuşsun aşkım ya.
Ama Basur böyle mi oluyor?
Ya şu an tamam yani böyle görünüyor ama şey. İnşallah iner ama.
İner mi?
Ay ağza bak tövbe tövbe.
Hülya böyle kalırsa ne yapacağım?
Yok be kalmaz, şu an ödem var ödem.
Baksana böyle ağız alır Hülya.
Ya Rabbim bismillah. Bir hayvan vardı böyle ağzı büyük. O neydi onun adı? Adını bilmiyorum.
Ama doktora gidiyor. Doktora gideyim ne diyeyim abla? Gittim kadının evinde diyeyim, yatağa yattım diyeyim, koltuğun üstüne yattım.
Lama lama.
Bir,
Eda o lamalar var ya, lamalara benzemiş. Dur seni açayım bekle.
bir de su aygırı diyor.
<laughs> Doğru.
Abla su içemiyorum kız, su içtiğim zaman kenarlardan akıyor Hülya.
Ay.
Abla ne yapacağım? Ay aklıma...
Yok ya lama güzelmiş. Başka bir şey bu ha. Tamam bu.
Ama onun dudağı yine güzel, benimki daha kötü abla.
E ben de onu dedim yani. Dur.
Yok yaşlı atların atı, doğru doğru yaşlı atların da ağzı böyle.
Hah buldum.
Ay ne buldu acaba?
Seni.
Ay.
Yan dön.
<laughs>
Yan dön, yan dön. Kızlar benzemiyor mu Allah rızası için?
Ay. Ay. Allah kadın bir de bana diyor ki reklam yap diyor. yüz elli euro diyor, bir buçuk C C takıyorum diyor.
Kız ne reklam, böyle dudak mı olur? E, Çok kötü yapmış. Ay Eful'um çok teşekkür ederim Eful'um. Çok teşekkür ediyorum.
Bu kadar bir hediye, kadar bir de bir hediye atın kurban olayım ya.
İyi ki var. Sağ olun.
Ay yani ben buz koyayım mı koymayayım mı?
Eda canım sen git onu erit e, canısı. Çok kötü olmuş ve hiç güzel olmamış. Ya o nasıl bir dudak şekli? Ya bir, bir yere git. Sana doğru düzgün bir Rus dudağı yapsın. Bedava yaptırma.
Abi benim dudaklarım çok güzeldi. Kadın bozdu.
Hayır, senin bak senin dudağın böyle çizgili geliyor. Düzgün bir yere gideceksin. Sana onu e, şey yapacak. O çizgiyi ortadan kaldıracak. Senin dudak şeklin çok kötü.
Şimdi kötü. Önceden güzeldi Hülya.
Hayır, normalde de güzel değil. Normalde sende böyle bir çizgi var.
Nasıl bir çizgi?
Onu kaldır. O, o kötü bir görüntü.
Nasıl kötü ya?
Sana bu ortayı kaldıracak, Rus dudağı gibi yapacak. Senin dudağın çizgisi kötü duruyor.
Önceden mi kötü duruyordu?
E çizgi görünüyor. Şöyle V görünüyor. Şöyle.
E benim dudağım modeli öyle abla.
E tamam işte sen onu değiştireceksin. Ay Haluk çok teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol Kubani, çok teşekkür ederim.
Vallahi bir gül atın daha kurban olayım ya.
Kızlar on bir gül atar mısınız rica etsem? Bu deveyi yenelim. Şey pardon, Eda'yı yenelim.
Deve ne ya?
Deve ağızlıyı.
Ay, Hülya.
Asya Bey, Kubani az önce bana hediye attın. Çok teşekkür ederim. Hakkını helal et ya. Çok çok teşekkürler.